Heh, gel de evlen. Vallahi zor. Allah yardımcıları olsun evleneceklerin. Arkadaşlarıyla Beylerbeyi sahiline geldi. Boğaz manzarasıyla fotoğraf çektirmek istedi. Ancak bir anda dengesini kaybeden Erdem Çağlar denize düştü. Genç adam yüzeyde çırpınırken arkadaşları da onu kurtarmaya çalıştı. Ama Çağlar bir süre sonra akıntıya kapılarak gözden kayboldu.
Fotoğraf çektirmek istemiş herhalde. O sırada dengesini kaybetmiş, düşmüş.
Arkasına alıp fotoğraf çektirmek istediği deniz onu tam anlamıyla yuttu. Dengesini kaybedip boğaza düşen genç akıntıda kayboldu. Erdem Çağlar ve iki arkadaşı sabah saatlerinde fotoğraf çekmek için Beylerbeyi sahiline geldi.
İki kişilerde biri motora yaslanmıştı sırtını, öbürü de duvara yaslanmıştı. Elinde tabure vardı.
Boğaz manzarasıyla fotoğraf çekmek isterken dengesini kaybeden Erdem Çağlar denize düştü.
Yürürken yani yüksek ihtimalle alkollülermiş.
Arkadaşları onu kurtarmak için mücadele ederken çevredekiler de yardım çağırdı. Bir süre deniz yüzeyinde kalmak için çırpınan Erdem Çağlar kısa süre sonra akıntıya kapılarak gözden kayboldu. İhbar üzerine sahile gelen deniz polisi, sahil güvenlik ekipleri ve dalgıçlar Çağlar'ı bulabilmek için arama çalışması başlattı.